İmdat Misafirin gelmiş. Uçaklanmadan gidebilecek misin? Kim ki? Dayın gelmiş. Başka kim gelecek ki? Tamam geliyorum. gerçeği isteyen herkes gerçek acı verir. Yalnız yapar insanı. Damat? Nasılsın damat görüşmeyeli? Çizmişler ilk günden. Niye geldin Serdar? Alay etmeye mi? Olur mu damat? ne nasibet? anlatmaya geldi. Neyi? Gerçeği damat. Gerçeği. Şimdi Cengiz'im, biz insan sarrafıyız. Adam okumaya alışmışız. Faraza bir hareket olur. Biz anında manevrayı çakarız. Serdar ne gördün? Ne o canım? Bir işin mi var? Ha? Bir yere mi yetişeceksin? Öyleyse ben gideyim. Ha? Gideyim mi kalayım mı? Kal. Ha, kalayım da önce senden bir söz alayım. Ha? Bak. Şımarık çocuk ayaklarını bırakacaksın. Benim dediğimden çıkmayacaksın. Anlaştık mı? Serdar ne diyeceksen de. Şimdi sana öyle şeyler diyeceğim ki Cengiz. Bugüne kadar anlamadıklarını anlamaya başlayacaksın. Çıldıracaksın. Delireceksin. İşte o delirmelerden sonra belki buradan çıkarsın. Şimdi damat, benim yolumdan gideceğiz. Anlaşıldı mı? Çıkmayacaksın dediğimden. Şimdi senden sonra üç oturmuş konuşuyorlar. Heyşan, Ali ezel. Yo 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 yo. Öyle sana üzülmüş gibi değil. Nasıl diyeyim ki ben sana şimdi bunu? Suç ortağı gibi. Hah. Ali kızmış masalara vuruyor. Biraz farklı ötekilerden. Nasıl diyeyim? Hani En berbat şeyi o yapmış gibi. <laughs> Adam öldürmüş gibi. <laughs> Kandıralı'yı o öldürmüş gibi. E, şey, Bilmiyoruz tabii. Cık, günahına girmeyelim çocuğu. Sonra Ali. Homurdanarak gitti asana. Ezen'le Eyşan öyle baş başa kaldılar. Söyleme. Bunlar bir farklı böyle. Yağmur'u öldürmek istemiyorum! bakış yani tamam. Tamam. Ezelin altından çıkmış. O oynamış oyunu. Her şeyi istiyor anileri. Her şeyi almak istiyor. Bir de şu öteki adam. Gizli adam. Hermes. Dayı. Dayı o da var. O da var. O. o da peşimde. Ama bu özel var ya. Bu özel başka. Ne gibi? Çünkü ben de olsam onun yerinde aynı şeyi yapardım. Her şeyimi istiyor. Aramıza girdi. Arkadaşım oldu. o. inden beri oyuna getirdiler beni. Ne var aklında damat? Kaybettiklerimi geri alacağım. Yarısı. E, yarısını da ben alacağım. Hey damat, nedir sence ilk kadın? Önce Eyşan'ı buraya getireceğim.